Hasbuhal. Türkiye Körler Federasyonu Başkanı Avukat Hasan Tatar. Söyleşi yapan Avukat Turhan İçli.
Merhaba değerli okuyucular. Altı Noktanın Sesi dergimizin yeni bir köşesiyle karşınızdayız. Hasbihal adını verdiğimiz bu köşede engelli hakları mücadelesinde önemli roller üstlenen örgüt liderleriyle söyleşiler yapacağız. Bu söyleşilerden ilkini Avukat Hasan Tatar'la yapıyoruz. Hasan Tatar daha önce Türkiye Körler Federasyonu Başkanlığı yapmıştı. Son genel kurulda yine Türkiye Körler Federasyonu Başkanı olarak seçildi. Kendisiyle hem Körler Federasyonu'nun hem engelli hakları mücadelesinin sorunlarını değerlendireceğiz. Hasan Hoca merhaba.
Merhaba, merhaba Turhan Hocam.
Şimdi Hasan Hocam, bundan yaklaşık 10 yıldan daha fazla oldu. Türkiye Körler Federasyonu Başkanlığı yapmıştın. O dönemde özellikle uluslararası planda çok önemli başarılara imza attınız. Avrupa Birliği Genel Kurulu senin başkanlık döneminde Türkiye'de yapıldı ve başarıyla sonuçlandı. Engelli hakları mücadelesinde de önemli adımlar atıldı. Fakat uzun zamandan beri engelli hakları mücadelesinde bir gerileme var. Türkiye Körler Federasyonu da maalesef bu süreçte pasif kaldı. Şimdi önce Türkiye Körler Federasyonu Başkanı olarak genel kurul öncesi sırası süreci bir özetleyebilir miyiz?
Öncelikle bana böyle bir fırsat verdiğiniz için teşekkür ediyorum. Hem senin şahsına hem Altı Noktanın Sesi dergisine ve okuyucularımıza, dinleyicilerimize de sevgiler sunuyorum. Evet, senin de söylediğin gibi 10 yıldan daha önce, hatta 2006-2008 yılları arasında Türkiye Körler Federasyonu Başkanlığı yaptım. Dediğin gibi o dönemde Türkiye'de Avrupa Körler Birliği'nin genel kurulunu gerçekleştirdik. 45 ülkeden 500 civarında katılımcının katkısıyla, katılımıyla büyük bir kongre yapmıştık Antalya'da. Uluslararası büyük bir organizasyondu ve hiçbir şirkete vermeksizin kendimiz gerçekleştirmiştik bunu. Bir de engelli hareketinin tıkandığı bir noktaydı o dönemde. Türkiye Sakatlar Konfederasyonu iyice antidemokratik yüzünü ortaya koymuştu. Oradan ayrılındı ve gene benim başkanlığım döneminde 2007 yılında Engelliler Konfederasyonu'nu kurduk. Gerçi şu anda Engelliler Konfederasyonu'nun geldiği nokta da tartışılabilir bir nokta. Ama o dönemde bu tür ki önemli başarıya imza atmıştık. Tabii körler okulları vesaire kapatılması girişimlerini püskürtmemiz gibi başka bir takım mücadele başarılarımız da olmuştu. Şimdi Türkiye Körler Federasyonu çok sıkıntılı bir dönemde yine bana görev düştü. Ve bu dönemde ekonomik olarak büyük sıkıntılar var. Örgütlerle ilişkiler, üye derneklerle olan ilişkilerde bazı sorunlar yaşanıyor. Hani deyim yerindeyse ben pek sevmem o deyimi ama gerçek anlamda bir enkaz devraldık. Fizikmanda bir enkazın olduğu bir yapıyı devraldık. Gelir gelmez hemen derneklerle olan ilişkinin onarılmasına geçtik. Ama bir de engelli hakları mücadelesinde çok geriye savrulunmuştu. Son yıllarda engelli hakları iyice birer ikişer elimizden alınır hale gelmişti. Kitlemiz de bu konuda mücadeleden epeyce soğutulmuştu. Gerek derneklerimiz açısından üyesi olduğumuz Altınokta Körler Derneği'nde de geçtiğimiz yıllarda böyle bir geri duruş, geri bir yaklaşım söz konusuydu. Altınokta Körler Derneği'nin yeni yönetimi görev başına geldikten sonra üyelerini motive etmek için bir etkinlik gerçekleştirmişti. Daha sonra biz de Türkiye Körler Federasyonu olarak Engellilerin Haklarına Erişim Platformu'yla birlikte 14 Haziran 2025 tarihinde çok büyük bir eylem gerçekleştirdik, bir miting gerçekleştirdik. Ve bu miting hem kamuoyuna duyurulması bakımından önceden hazırlık çalışması yönüyle hem mitingin oluş biçimiyle sonradan yine kamuoyuna yansıması bakımından büyük ses getirdi. Engelli kitlesi geniş bir biçimde katıldığı gibi bu mitingin hem farklı engel gruplarını bir araya getirmesi hem engelli ailelerini bunlarla birlikte birleştirmesi, onun ötesinde de sendikaları, meslek odalarını, demokratik kitle örgütlerini bir araya getirmesi, yani onların engelli komisyonları olan kuruluşların ya da engelli birimi olan örgütlerin de bu mitinge dahil olması, engellilerle engelli olmayanların bir arada da olduğu, en az ben 1500 olduğunu düşünüyorum ama 2000 diyen arkadaşlarımız da var. Büyük bir yürüyüş engele rağmen, valiliğin yapmayın diye son anda söylemesine rağmen biz bunu gerçekleştirdik. Uzunca bir miting oldu. Çok sayıda engel grubu adına konuşmalar gerçekleşti. Bir bildirge hazırladık ve o hazırlanan bildirgenin özeti sunuldu. Şimdi o bildirgeyi basıp siyasilere, çeşitli çevrelere, bilim insanlarına, alana yönelik örgütlere göndermeyi düşünüyoruz. Çünkü o bildirge bizim önümüzdeki dönemde neler yapmamız gerektiğinin de bir çeşit teorik yol göstericisi, rehberi durumunda. Bununla başladık. Önümüzdeki dönemde yokluk içerisinde gene de bir yığın hak arama eylemi gerçekleştirmeyi düşünüyoruz. Tabii sadece eylem değil, bilimsel çalışmalar, toplantılar, diplomatik girişimler, kulis faaliyetleri vesaire her tür çalışmayı bir arada yapmayı planlıyoruz.
Yol haritanız belli mi? Yani Türkiye Körler Federasyonu yeni süreçteki yol haritasını belirledi mi? Ne yapmayı planlıyorsunuz önümüzdeki sürece ilişkin?
Mümkün olduğunca örgütü diri tutmaya, mümkün olduğunca engelli hareketini birlikte yürütmeye, mümkün olduğunca farklı engel gruplarıyla bir arada olmaya ve hak temelli mücadeleyi büyütmeye çalışacağız. Nitekim bu mitingimizin ardından bir takım görüşmelere hemen başladık. Hemen 2 gün sonra Yeni Yol Partisi'nin Grup Başkan Vekili Selçuk Özdağ'la senin de bulunduğun, ki sen de zaten bu miting içerisinde Engellilerin Haklarına Erişim Platformu'nun sözcüsüydün.
Evet.
Mitingde de hepimiz adına bir konuşma yaptın. Bir görüşme yaptık, bildirgemizi sunduk. Diğer siyasal partilere de bunları sunacağız. Meclisin açılışı döneminde bir takım etkinlikleri planlamayı düşünüyoruz. Ardından bu yıl biliyorsunuz 2025, 2005 yılında kabul edilen Engelliler Yasası'nın 20. uygulama yılı. Bu 20 yılı bir değerlendirmek istiyoruz. Bu konuda Çankaya Kent Konseyi Engelli Meclisi ile birlikte bir yola gideceğiz. Tabii Engellilerin Haklarına Erişim Platformu'nu da bu çalışmanın içerisinde görmek isteriz. Diğer kuruluşları da görmek isteriz. Bilim, akademik çevreleri de bir değerlendirme, bir çalıştay yapıp yönetmelikler ne durumda, nasıl uygulandı mı, uygulanmadı mı, ileriye doğru atılan adımlar var mı, hangi adımlar geriye doğru gitti, neler aksıyor, neler iyi gidiyor. Bir bunun envanterini çıkarmayı, bir dökümünü ortaya koymayı düşünüyoruz. Evet. Ardından mücadele hedeflerimiz Türkiye'deki siyasal, toplumsal gelişmelere göre, engelli haklarının alacağı durumlara göre biz de gerek günlük pratik mücadelede gerekse planlanmış mücadelede yerimizi alacağız.
Evet. Şimdi tabii süreç böyle ilerlerken Türkiye Körler Federasyonu'nun örgütsel yapısı, iç sorunları konusunda ne düşünüyorsunuz? Böyle bir planınız var mı?
Şimdi Türkiye Körler Federasyonu 7 derneğin üye olduğu bir örgüt. Bu 7 dernekten 5'i kamuya yararlı dernek statüsünde. Ama esasen iki büyük dernek var. Altı Nokta Körler Derneği ve Türkiye Görme Engelliler Derneği. Tabii diğer derneklerimiz de değerli dernekler. Ama şu anda Engelliler Konfederasyonu'nun içinde bulunduğu durum bizim örgütümüzü de bir biçimde etkiliyor. İki derneğimiz bu konuda sıkıntılı durumda. O derneklerle görüşüp eğer Türkiye Körler Federasyonu'nun hak temelli mücadele stratejisini ve hedeflerini benimserlerse biz birlikte yürüyeceğiz. Benimsemezlerse, inat ederlerse farklı duruşta yollarımızın ayrılması dahil düşüneceğiz. Ama bir taraftan da önümüzdeki dönemde kendi örgütsel yapımızı genişletmek için hak temelli mücadele veren bizim dışımızdaki görme engelli örgütleriyle de temasımız sürecek. Mümkün olursa onları da bünyemize kazandırmaya çalışacağız.
Evet. Şimdi hocam Engelliler Konfederasyonu'ndan söz ettiniz. Engelliler Konfederasyonu da son 5-6 yıl içerisinde son derece atıl ve geri duruyor engelli hakları mücadelesinde. Kendi içine kapanık bir çalışma yürütüyor. En son 31 Mayıs 2025 tarihinde Engelliler Konfederasyonu 7. Genel Kurulu yapıldı. Bu genel kurula Türkiye Körler Federasyonu da bazı delegeleriyle katıldı. Bu süreç içerisinde Türkiye Körler Federasyonu Engelliler Konfederasyonu Yönetim Kurulu'na isim vermeme yönünde bir karar aldı ve katılmadı. Bu süreci ve bu tutumun nedenlerini açıklayabilir misin?
2020 yılında yapılan olağan genel kurulunda büyük sorunlar yaşandı Engelliler Konfederasyonu'nun. Mustafa Özsaygı Mersin'den getirdiği delegeleri bir biçimde, hiç biçimde genel kuruldan seçilmiş delegeler olarak değil, kendi hısım, akraba, eş, dost, arkadaş çevresinden derleyip toparladığı delegeleri ağırlıkla getirdi. Aynı dernek iki ayrı federasyona üye olarak oralardan ayrı ayrı delegelerle temsil edildiler. Bunun gibi çok sayıda hukuksuzluk, usulsüzlük, delege ağırlığını genel kurulda örgütlerin temsili söz konusu olmadı. Biz Türkiye Körler Federasyonu olarak kendi örgütsel Temsiliyetimizi ortaya koyduk. Ama bu hileli kongreyle, ki bu kongrenin sonuçları daha sonra dava konusu oldu. Davalar açıldı ve bu davalar sonunda bu genel kurulun hileli bir genel kurul olduğu, usulüne uygun olmadığı, örgüt iradesini temsil etmediği, sahte delegelerle gerçekleştirildiği mahkeme kararıyla tescil edildi ve bu mahkeme kararı kesinleşti. Yani üst yargı organlarınca da onanarak kesinleşti. Dolayısıyla bu söylediklerimiz artık resmen yargı tarafından da kabul edilmiş durumda. Bu genel kuruldan sonra bir bozulma yaşandı. Bizim içimizde de bazı arkadaşlar bir hileli hurdalı iş başladığı zaman, hani bir çürük elma bir sepet elmanın içerisinde çürümelere yol açıyor misali. Bizim içimizde de bazı arkadaşlar bireysel hareket etmeye başladılar. O dönem Altı Nokta'nın genel başkanı olan arkadaşımız federasyonun genel yönetim kurulu ve delegasyon iradesinin ağırlıklı çoğunluğunun görüşüne rağmen bireysel olarak aday oldu. Bizim adayımızı desteklemedi. Tabi bu böylesi bir ayrışmayı çok iyi kullandı Mustafa Özsaygı ve bu arkadaşımızı destekleyerek onu köprü yapıp yeniden kendisini iş başına getirecek bir süreci başlattı. Ve Fermani arkadaşımız bir biçimde gene bu karmaşa ortamında konfederasyon başına geldi. Bu tabi konfederasyona üye federasyonların dağılmasına ve temsil güçlerinin zayıflamasına yol açtı. Türkiye Körler Federasyonu da artık konfederasyonda temsil gücünü yitirdi. Nitekim aynen ifade ettiğimiz gibi Fermani Kurtel'den sonra onu da ekalte ederek Mustafa Özsaygı yeniden görev başına geldi ve daha önceden işte senin genel başkan olduğun dönemde, senin konfederasyon başkanı olduğun dönemde gerçekleştirilmiş olan projelerin ve gerçekleştirilmek üzere kabul edilmiş projelerin kaynaklarını kullanarak sonuna kadar proje kaynaklarıyla yüründü. Kaynakların bittiği yerde konfederasyonun gücü de bitti. Şimdi Altı Nokta'nın bir odasında kapısı açılmayan bir küçücük odaya kapalı şekilde duruyor. Geçtiğimiz günlerde işte 31 Mayıs mıydı?
31 Mayıs günü.
31 Mayıs günü gerçekleştirilen kongrede de bunların izleri görüldü.
Evet.
Biz orada Türkiye Körler Federasyonu'ndan katılan delegeler olarak gerekli eleştirilerimizi, önerilerimizi dile getirdik. Uygun dille, lisan-ı münasiple bunları dile getirdik. Ama gelinen noktada bu yıkımın sorumlularının enkazını bizim kaldırmamız söz konusu değildi. Dolayısıyla biz yönetim kuruluna üye vermeme kararı aldık. Ama daha önceki o yarılma olayından kalan bazı arkadaşlar örgüt disiplinini hiçe sayarak bizim bu kararımıza rağmen yönetim kuruluna aday oldular, seçildiler. İşte o derneklerle demin ifade ettiğim yaşanan federasyon içindeki sorunlar o derneklerle ve bu aday olan arkadaşlarla sürüyor. Arkadaşlarımızın bu görevlerinden, bu iradeye rağmen aday olup seçilmiş olan oldukları bu görevlerinden istifalarını talep ediyoruz. Biz yönetim kurulu toplantımızda bu arkadaşların kararlarımıza rağmen seçildikleri bu görevlerden ayrılmalarını talep ediyoruz. Yazıyla da kendilerine bildiriyoruz bunu. Bildirdik de aslında. Arkadaşlarımız istifa etmedikleri takdirde üyeliklerini, yani derneklerinin federasyon üyeliği durumunu gözden geçireceğimizi ve üyelikten çıkarılmalarının söz konusu olabileceğini de yazımızda belirtiyoruz.
Evet.
Ama şu ana kadar arkadaşlar yaptıkları disiplinsizlikten dolayı herhangi bir geri adım atmış görünmüyorlar. Umarız yaptıklarının yanlış olduğunu fark ederler ve federasyonun ortak iradesine uygun davranırlar.
Evet. Evet. Şimdi o genel kurulda, 31 Mayıs'taki genel kurulda bazı arkadaşlarımız, yani Türkiye Körler Federasyonu delegeleri arasında sizinle birlikte hareket eden bazı arkadaşlarımız birkaç saptama yaptılar. Onlardan biri de konfederasyonun yapısının bozulmasına yol açan en önemli faktörlerden biri olarak konfederasyona bağlı federasyonların engel gruplarını temsil etmedikleri, bütün engel gruplarını temsil iddiasında oldukları, dolayısıyla konfederasyonun yapısının bu nedenle bozulduğunu, bunun düzeltilmesi gerektiğini ifade ettiler. Bu aslında konfederasyonun dördüncü olan genel kurulunda yapılan bir tüzük değişikliğiyle, benim başkanlığım döneminde yapılan bir tüzük değişikliğiyle gerçekleşmişti. O zaman Ahmet Can Türk ve arkadaşları, Türkiye Görme Engelliler Derneği delegeleri bu itirazı dile getirmişlerdi. Sonuçta tarih onları haklı çıkardı ve böyle bir bozulma sürecine başka nedenleri de var ama bu nedenle de girilmiş oldu. Bu konuda ne düşünüyorsun?
Zaten Konfederasyon Genel Kurulu öncesinde çeşitli toplantılar yaptık. Yönetim kurulu toplandı, yürütme kurulumuz toplandı, bir komisyon belirlemiştik. Komisyonumuz toplandı ve hemen her örgütten temsilcilerin bulunduğu delegasyonumuz toplandı. Oradaki tespitler içerisinde bu söylediğin husus da vardı.
Konuşmacılarımız bu hususları dile getirdiler. Şu andaki haliyle konfederasyonun bu dönüşümü gerçekleştirebilecek bir takatte ya da yapıda olmadığı görünüyor. Bunu izleyeceğiz tabii, ısrar edeceğiz ama bu olmazsa Türkiye'de örgütlenmenin yeni yollarını bulmak gerekiyor. Hani bir laf vardır, ya yeni bir yol bulacağız ya yeni bir yol açacağız.
Evet.
Biz de eğer bu yeni yolu bu konfederasyonla bulabilirsek bulacağız, bulamazsak yeni bir yol açacağız.
Evet. Şimdi Abdülmecit Yılmaz şu anda Engelliler Konfederasyonu Genel Sekreteri. Bu konfederasyonun genel kuruluyla ilgili haber yapmak için bazı bilgiler istemek üzere aradığımda bir sohbet geçti aramızda. Kendiliğinden Abdülmecit Yılmaz dedi ki biz memnun değiliz bu sonuçtan. Ben dedi ve arkadaşlarım çok yakın bir sürede bir genel kurul yaparak tüzük değişikliği yapmamız gerektiğini düşünüyoruz. Bütün güçleri küstürdüğümüz, darılttığımız veya ayrıştığımız bütün güçleri yeniden toparlamaya çalışacağız. Bu tabii ne kadar diğerleriyle paylaşılmıştır ve kabul edilmiştir bilmiyoruz. Böyle bir teklif ortaya çıkarsa ya da çıkmasa bile sizin böyle bir teklifiniz olabilir mi? Nasıl yaklaşırsınız?
Tabii böyle bir teklif gelirse bu yaklaşımı biz şu anda ben senden duyuyorum. Dolayısıyla Abdülmecit arkadaşımız bizi arayarak böyle bir görüş belirtmedi. Yeni seçilen konfederasyon başkanı da arayarak böyle bir görüş ifade etmedi. Ama böyle bir yönelim olursa bu olumlu bir girişim olur. Eğer onlar davet ederlerse biz katılırız böylesi bir tüzük değişikliği çalışmasına ve bu çalışma içerisinde diğer bazı hususlarla birlikte konfederasyonun çeşitli engel gruplarının temsiliyetine dayalı bir konfederasyon olması için öneride mutlaka bulunuruz. Kabul edilir mi? Umarız öyle bir gelişme olur. Bizim beklentimiz, umudumuz ve niyetimiz o yöndedir.
Siz böyle bir teklifte bulunur musunuz karşı taraftan gelmezse?
Tabii hayır bulunuruz tabii. Neden bulunmayalım? Bize bir genel kurul çağrısı geldiğinde hazırlık çalışmalarına da katılırız ve tüzük değişikliğiyle ilgili bu konudaki önerilerimizi de görüşlerimizi de ifade ederiz. Hatta formüle de edip gönderebiliriz, verebiliriz.
Evet. Peki hocam çok teşekkür ediyorum. Son olarak söylemek istediğim bir şeyler var mı?
Son olarak söylemek istediğim, engelli hareketi zor bir yol ayrımından geçiyor. Gerek mevcut yapı, hükümet, devlet, gerek yerel yönetimlerin engelli hareketine, engelli haklarına bakışı eksik. Ama bizim engelli örgütlenmelerimizin de kendi iç yapısında önemli eksiklikler var.
Zorlu bir dönemde görev aldık ama biz zorlu dönemlerin insanlarıyız. Sen, ben, bizim gibi biraz hani eski kuşak diyeyim insanlar.
Evet.
Yeni kuşaktan da yanımızda dostlarımız, arkadaşlarımız var tabii ki. Mücadeleyi yılmadan, bıkmadan yürüteceğiz. Bu zorlu dönemi de aşmak için elimizden geleni yapacağız. Bütün engelli arkadaşlarımızı ve Altı Noktanın Sesi dinleyenlerini, izleyenlerini bu onurlu, hak temelli mücadeleye omuz vermeye, destek vermeye, bizlerle birlikte olmaya ve herkesin bulunduğu yerde örgütlü çabanın bir parçası olmaya çağırıyorum.
Peki, teşekkür ediyorum hocam.
Ben teşekkür ediyorum.
Başarılar diliyorum.
Sağ olasın. Ben teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.